Merhaba dostlarım, ben Enes Aslanlı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Aslanlı.
Selam gençlik, selam gençlik, selam gençler ve kendini genç hissedenler. Selam gençlik, ben Haydar Dümen. Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Hepinize gelen merhaba gençler ve kendini genç hissedenler.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Motor. Selam gençler ve kendine genç hissedenler. Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Selamlar saygılar millet. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Selamlar saygılar millet. Bugün sizlerle beraber selamlar saygılar millet. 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 Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Selamlar saygılar millet. Selamlar saygılar millet. Selamlar saygılar millet kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Ama bugünlük böyle değil. Bugünlük böyle.
Really, nigga?
Kısaca video hepiniz hoş geldiniz. Yapmayacağım. <laughs> Lafı fazla uzatmadan direkt konuya dalıyorum.
Bugün yanımda ben varım. Kimsin?
Bugün 23 Nisan, neşeyle doluyor insan. Selamlar saygılar millet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Hasan Eren var ve bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Selamlar saygılar millet. Selamlar saygılar millet. Selamlar saygılar millet. Selamlar saygılar millet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıttayız. Mükemmeliz. Harikayız. Merhabalar, bugün benim doğum günüm. Ve evet, bugün yeniden doğum günüm ve sanırım artık 18 yaşındayım. Yani ne desem boş, siz de büyüdüm ben burada. Artık reşit de oldum. Öyle, doğum günü mesajlarınız için şimdiden teşekkürler. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hocam bir de gitmeden sağ tarafta şu an valla mükemmel bir üniversite videosu çıktı. Hayaliniz varsa üniversite hayaliniz mutlaka izleyin. Sol tarafta da çok eğlenceli, benim yaparken çok güldüğüm harika bir Çin videosu çıktı. Onu da izleyebilirsiniz. Çinlilerin yediği garip yemekler falan filan. Hadi öptüm. Görüşürüz.